Selam beyler bayanlar. Bugün gördüğünüz gibi karşımızda hocam Doug'layız. Doug'la bugün ne yapacaksın diye sorarsanız hatırlıyorsunuz ki önceki videolarımıza, önceki dediğimde birkaç gün önceki videolarımıza Doug'u çıkarmıştık hocam Kredi ile birlikte diye düşünüyorum. Doug'umuzu çıkarmıştık ve bunun deneme maçını atacağız bakalım bugün nasıl bir karakter. Aslında biliyoruz nasıl bir karakter olduğunu da video çıksın maksat. Neyse beyler, laf fazla atmıyorum. Hadi o zaman Doug maçımıza, Doug'un deneme maçına geçelim. Evet beyler, aynen hızlı bir şekilde şuradan. Ana, ben seviyesini yükseltmedim ya. Niye hatırlatmadınız ya? Of, ben videoda yükseltirim dediydim. Neyse, atla lan. Gel lan buraya Colt. Bunlar da bot zaten. Hop hop hop. Doug'un en sevdiğim özelliği hocam vallahi ultisi ya. Vallahi ultisi tam ölmek üzereyken ölmüyor manyak. Yeniden doğuyor. Şu an basmamıza gerek yok ultisine. Gel lan buraya. Hoppa, seni de aldık. Birincilik. Beyler bu arada sekiz kupa nereden gelmiş Doug'a? Bir gram bilgim yok. Nasıl gelmiş sekiz kupa? Yani hiçbir bilgim yok. Bilmiyorum nasıl sekiz kupa geldi, onu da bilmiyorum. Zaten ondan bahsediyoruz. Gel lan buraya Charlie Man. Charlie, Charlie Man. Tam ultisini kullanacaktı, aldık. Nerede lan diğer kişi? Kim ki? Bu abi kim? Biri kim? Hadi lan, neredesin? Aha, Kit. Merhabalar Kit. Bu arada bize Kit açıyoruz biliyorsunuz. Ki birinci olduk. Açacağımız karakteri öldürdük ve eğlenceli miydi tabii ki de karşım. Uy, direkt cuk diye yirmi kupamız olduk. Bu arada tekrardan söylüyorum ki yeni sezon geldi. Bir önceki videomda falan da söylemiştim. Yeni sezonumuz şu şekilde gelmişti. Görüyorsunuz ki Sandy'nin kostümü falan gelmiş. Hatta dükkanda da var satılık. Satılık ne bu, Letgo mu? <laughs> Reklam değildir. Bize kim reklam yapacak zaten? Adı ne ki bu kostümün? Deniz Deniz anası Sandy'ymiş. Oo, sağdaki daha iyi bu arada. İndirimli bu arada, almak isteyen alsın, yüz yirmi taş. Bence güzel. Yeni kostümler de gelmiş bu arada. Mercan Bel, Yıldız Eli. Yeni değil de işte çıkmayanlara herhalde, bilmiyorum. Özel teklif. Şey, ihtiyar Dynamike de gelmiş, güzel. Neyse işte beyler. Beyler gördüğünüz gibi bu videomuz bu kadardı. Doğumuzu denedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.